Ya mevzuya zaten kabulüz. Ama üzmesinler bizi.
Sen boş. Yo yo üzmeyeceğiz biz seni. Sıkıntı yok.
Verelim mi telefonu? Bu akşam yoktu işte be dayı. Canımız sıkkın. Ne yapalım? He? Ramazan komiser. Dur veriyorum.
Ver bakalım. Abi altıncı zaten. Aynen. Aynen engelli, sıkıntı yok yani. Üçü ben buradayım zaten.
Kontak nerede?
Aynen öyle. Tamam abi, hadi görüşürüz.
Değil.
Yine patladık.
Ya ben de patladım vallahi abi. Ben de bu saatte geldim senin için. Hadi bakalım gidelim gel.
Benim için mi geldin?
Aynen.
Ne yapacağız?
Senin için özel geldim. Karakola gideceğiz.
Araba ne olacak?
Arabayı e, çekecekler.
Ba- baban gelmiyor mu?
Kim çekecek arabayı?
Baban?
Tam baban gelmiyor mu baban?
Babam gelmiyor. Babamla küsüm ben.
Kim var?
E tam baba, baban
Tamam.
Kardeşin var mı?
teslim alması lazım aracı.
Çekici kim? Ehliyetli birini çağırayım.
Yok, baban alması gelmesi lazım. Araç sahibi.
Niye?
Araç sahibi o çünkü sen alkolden işlem görüyorsun şu an.
Bayağı araba sahibine teslim edeceğiz diyor.
Araç sahibi, araç sahibi gelirse teslim ederiz.
Amirimiz. Evet.
Sıkıntı yok.
Yoksa çekici.
Tamam babam, tamam be, babam. Çekici kim?
Tam babanı çağırıyorsan çağır gelsin.
Çağırmıyorum. Çekici çeksin.
Emin Otopark.
Ben birini tercih edebiliyor mu?
Yedi eminlerden birini tercih edebilirsin.
Tamam o gelsin, arabayı çeksin.
Kim?
Arıyorum. Çekici. Ben arıyorum.
Kamera.
Arıyorum. Dur ben de arıyorum.
Ergan'ım yapsın. Ergan'ım. Bekle bir dakika.
Selamünaleyküm abi. Abi Havaalanı Caddesi Özbey'in
Geliyor.
Dayı ne yaşıyoruz ya?
Gel yolda konuşuruz seninle gel.
Hemen gitmeyelim ama biliyor musun?
Tamam yavaş yavaş geze geze gideriz gel.
Dur ben biraz daha içeyim de öyle gidelim.
E gel yolda içersin daha.
Dur dayımı arıyorum ya. Arabayı alsın gitsin ya.
Hangi dayını? İçiyorlar.
Şem şunu da şey atalım da. Lazım olursa karakolda.
Öldür, çek, öldür. Yeter artık.
Niye?
Bak Özkan sus. Beni delirtme.
Yavaş abi kendinde değil gel.
Of Allah'ım yarabbim ya.
Yan tarafa geçebilir. Yan tarafa geçebilir.
Ben yan tarafa geçelim. Yan tarafa geçelim.
Bıktım abicim ya. Bıktım ya.
Yan tarafa geçebiliyor musun?
Abi bak şimdi bak bu İnegöl'de rezil oldum yeter ya.
Bak biz burada yadırgamıyoruz.
Ben durumunu öğrendikten sonra
Ona da
ona da aynen yani kızacak bir durum yok.
Ya ona ne olmuş? Kızsam ne, kızmasam ne?
Bence tedavi etti. Yani
Merak ettim ha. Sen niye bana bu kadar? Allah sana böyle bir şey yaşat.
Bekle abi. Gel abi.
Allah sana böyle. Niye yardım etmiyorsunuz bro? Biz Hadi içeri gir.
Özkan.